iki bin on altıdan itibaren iki bin yirmi dört e, dahil grafiğe dökmüş Adalet Bakanlığı. E, cezaevine bir yıl içerisinde girenler ve çıkanlar aynı yıl e, içerisinde girenleri ve çıkanları ayırdığında e, neyi görüyoruz? Aslında cezaevi kapasitelerine göre yükselen bir eğri var. Yükselen bir eğri şeklinde cezaevi kapasiteleri artıyor. Girenler çıkanlar buna göre ayarlanıyor. Yani e, bu doldur boşalt işlemini bu grafikten net bir şekilde biz görebiliyoruz. Dolayısıyla ben diyorum ki burada suç ve suçluyla mücadele yok. E, suç e, ve suçluyla e, bir çeşit mütareke olmuş. Bakın bu grafik. Şimdi bu grafiğe baktığımızda e, iki bin on altıdan itibaren çok sayıda biliyoruz infaz düzenlemesi yapıldı. Şimdi maviler giren sayısını gösteriyor, kırmızılar da çıkan sayısını gösteriyor. Şimdi giren ve çıkanı bir dengede tutmak istemişler. Giren çıkan dengesi bozulduğunda da bir infaz düzenlemesiyle bunu e, bir e, stok kontrolü yapar gibi, bir depo yönetimi yapar gibi çalışılmış yani.
Hı hı.
Şimdi bu grafik bize bunu gösteriyor maalesef. Ama ben şimdi başka bir şey hani göstermek istiyorum. Hani arkadaşlar e, getirebilirse bir Ocak'ta otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihleri arasında hükümlü olanların sayısı yine Adalet Bakanlığı istatistiği olarak var. E, burada işte hırsızlıktan başlayarak e, suçların sayısı var.
Evet.
Şimdi ben buradan e, elimdeki şeyden okumaya başlayayım
Buyurun.
Hocam sizin burada varmak istediğiniz şey dört yüz otuz üç bin beş yüz kadar tutukludan üç yüz on bin kişilik kapasitemiz olan cezaevlerini dikkate aldığımızda elli bin değil yüz binlerin, yüz binleri bulan bir serbest kalma süreci olacağını buradan varsayımla çıkacaksınız.
arkadaşlar getirene kadar. bir Ocak. Evet. Hayır. Hayır, çok daha, çok daha fazla serbest kalma süreci olacak.
Doğru.
Çok daha fazla kişi serbest kalacak. E, bu serbest kalanların yerine de muhtemelen siyasi suçlar, yani infaz düzenlemesinden faydalanamayan e, suçlarla e, suçlanan insanlarımız. Yani ben onları suçlu görmediğim için, çoğu, büyük çoğunluğu suçlu görmediğim için suçlu ifadesini kullanmak istemiyorum. Buradan ben bu elli bin sayısının neden gerçekçi olmadığını bir Ocak otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihleri arasında ceza infaz kurumlarına giren kişi sayısını işledikleri suçlara göre sıraya sokmuş. Bunu kim yapmış? Adalet Bakanlığı yapmış. Bu sayıların içer-, içeren e, görseli arkadaşlarımız ekrana getirebilirlerse bunun üzerinden söyleyeceğim. Ama şimdi ben burada e, ben elimde tutuyorum.
Tabii.
Bunun çıktısını aldım. Şimdi Adalet Bakanlığı'nın bir istatistiği bu. Suçları büyükten küçüğe sıralamışlar. Şimdi ben bu sayıları söyleyeyim size.
Buyurun.
üç yüz altı bin beş yüz kırk beş hükümlü olmuş. Bakın bir yıl içerisinde.
E bizim cezaevimizin kapasitesi neydi? üç yüz on bin mertebesinde.
Evet.
Ya bir yıl içerisinde üç yüz altı bin beş yüz kırk beş hükümlü var bizde.
iki bin yirmi dörtte, o bir yıldan kastınız iki bin yirmi dört.
Sadece iki bin yirmi dört yıl içerisinde. Evet. Sadece iki bin yirmi dörtte evet. Sadece onu alabildim. Şimdi iki bin yirmi dört bakın bu üç yüz altı bin beş yüz kırk beş hükümlü altı yüz doksan yedi bin dört yüz seksen dokuz suç kaydı var diyor. Bakın evet bu grafik çok güzel bir grafik. Şimdi biz beraber bakalım. Şimdi boş verelim.
Daha geniş verin arkadaşlar ekrana. Bizi bir alın önce bir. Herkes bir görsün.
Evet. Şimdi, şimdi bizi, bizi vermeyin, bu grafiği verin. Ee, insanlar görsün. Şimdi birinci sırada hangi suç var? Hırsızlık. Şimdi ben hani bütün yayınlarımda diyorum ki rasyonel akıl bu sayıları önüne alır. Bizim yargımız ve kolluğumuz hangi suçlarla mücadele etmeli? Bu kararı verirken bu sayılara bakar. Demek ki biz ne, bizim yargımız ve kolluğumuz ne yapmalı? Önce hırsızlıkla mücadele etmeli. Şimdi ne kadar hırsızlık suçu var? Yani bu altı yüz, işte doksan yedi bin dört yüz seksen dokuz suçun bakın yüz on bini, yüz on bin dört yüz on altısı hırsızlıkla alakalı. Bunlar faydalanacak mı? Faydalanacak. Şimdi bunlar iki bin yirmi dörtte hükümlü olmuşlar. Faydalanmalarının koşulu ne? Cezanın işte Temmuz iki bin yirmi üçten önce oldu. Suçun pardon, suçun Temmuz iki bin yirmi üçten.
Tamam, çerçeveye gelelim tekrar. Ee, direkt burada mücadele edilip yani önlenmesi gerekliliğinden bahsettiğiniz için asıl çözülmesi gereken kısım burası diye söylüyorsunuz.
Ee, bakın. Evet. Tabii. Tabii. Şimdi, şimdi bakın bu yüz on bin dört yüz on altının tamamı faydalanıyor mu? Faydalanıyor. Bir istisna var, mükerrirse, tekrar tekrar işlediyse. Şimdi bir yıl içerisinde iki bin yirmi dörtte bu insanlar hükümlü olduğuna göre zaten bu işin ilk derece mahkemesi, istinafı, Yargıtay'ı zaten bunların suçları, suç işleme tarihi Temmuz iki bin yirmi üç öncesidir. Ben iki bin yirmi dört üzerinden basit bir oranlama yapıyorum.
Tabii.
Bunların hepsi faydalanıyor mu? Faydalanıyor bakın. Bir istisna var mı? Yok.
Tamam, yüz on bin burada.
Aşağıda uyuşturucu, tabii kasten yaralama var. Kasten yaralamanın önemi ne? Sokaklarımız çete dolu değil mi? Yani öldürmüyorlar, yaralıyorlar çoğunlukla. Darp ediyorlar. Şimdi burada bakın ne kadar var? seksen üç bin. seksen üç bin beş yüz on dokuz. Bunlar istisnasız faydalanıyor mu? Faydalanıyor. E bir altında ne var? Biz uyuşturucu batağına battık değil mi ülke olarak? yetmiş bin altı yüz doksan bir. Şimdi aşağıda bir küçük kırmızı çerçeve daha var. Uyuşturucuyu ikiye bölmüşler. Uyuşturucu kullanmak yukarıdaki, aşağıdaki de ikinci çerçevede ticareti, imal ve ticareti. Orada da yirmi iki bin altı yüz var. Şimdi ben bakın burada onun üzerinde suç türü var. Bu suç türlerini tek tek hesap ettim.
Evet.
Ne kadar yaptı hocam?
Sizin yayınınızdan önce. Ee, bu altı yüz doksan yedi bin dört yüz seksen dokuz suç var ya iki bin yirmi dörtte hükümlü haline gelmiş.
Evet.
Bu arada bir kişi birden fazla suç işlemiş. Hükümlü sayısı üç yüz altı bin. Ama suç sayısı verildiği için suç sayısı üzerinden gittim. Ee, bakın buradaki oran olarak bulduğum sayı şu. yüzde yetmiş sekizi koşulsuz faydalanıyor. Şimdi hani elli bin kişi faydalanacaktı?
altı yüz doksan yedi binin yüzde yetmiş sekizi mi yoksa üç yüz on bin kişinin?
Evet.
Ne, netice itibariyle de üç yüz on bin kişinin yüzde yetmiş sekizi.
altı yüz küsur.
Bu, bu oranlar birbirini tutuyor yani. Şimdi ben Adalet Bakanlığı'nın istatistiğini açtım, infaz düzenlemesini açtım ve dedim ki hangi suç faydalanıyor, hangi suç faydalanmıyor. Şimdi ben bunlara baktığımda burada diğer suçlar diye bir büyük e, bölüm var. Anayasal tırnak içinde siyasi suçlar da orada, orada gruplamışlar. Bakın siyasi suçlar burada sıralamaya bile girmiyor. Şimdi sıralamaya bile girmiyor ee, ama biz bu sıralamaya bile girmeyen oransal olarak suçları dışarıda bırakıyoruz. Niye? Onlara bir yer açmamız lazım. Şimdi ben yakın zamanda bir çalışma yapmıştım ve bunu da size göndermiştim. T V beş'te yayınlamıştı, sağ olun. Türkiye'de kaç terörist var diye. iki bin on altıdan itibaren biz üç nokta bir milyon insanımıza terör nedeniyle adli işlem yapmışız. beş yüz yirmi yedi bin yüz insanımıza da hüküm vermişiz. Bunların hiçbiri faydalanamıyor. Yani şimdi devlet diyor ki benim için hırsızlık yapman önemli değil, kasten yaralaman önemli değil, kimi yaraladığın da önemli değil, kimi öldürdüğün de önemli değil. Kasten öldürme de var bu işin içerisinde.
Hı hı.
Sadece belli kişilere karşı yapılan kasten öldürmeye ayırdılar. Yani işte kadının çocuğun öldürülmesi, üst soya alt soya karşı öldürme gibi bazı sınırlamalar koydular. Gittiniz bir vatandaşı, birisi A kişisi B kişisini kasten öldürdü, o da faydalandı. Ben sizin öldürdüğünüze de sormuyorum, sizin yaraladığınıza da sormuyorum. Ben bunların hepsini affediyorum diyor. Bu bir aftır çünkü. İnfaz düzenlemesi, yani istediği desin. on yıl ceza almış birisi biz bir ay kapalıda kalacak, üç ay açıkta kalacak, sonra dışarı çıkacak. Ya biz bunu hak ediyor muyuz? Şimdi bu, bu fecaat bir durum. Şimdi tablo bu.
Levent Bey, peki ya bu işin rehabilite boyutu, pişmanlık boyutu, o kısımla ilgili bir e, bilgi var mı?
Var. Tabii tabii. Şöyle e, bir, bir, bir kere geçmişe yönelik veriler var elimizde. Hani onu hazırlamamıştım. Sayısal olarak söyleyemeyeceğim.
Hı hı.
Ama hani e, bir aylar içerisinde, aylar içerisinde, aylar içerisinde çıkanların dörtte üçünün yeniden bir suç işlediği.
Yansıma olarak.
Buna yönelik veriler var elimizde.
Hı.
Şimdi biz gerçek suç işlemiş, gerçek suç bakın. Gerçek suç başka bir şey, siyaseten suç görülen eylemler başka bir şey. Ya sen hırsızlık yapana bir beyaz sayfa açma hakkı tanıyorsun, tweet atana tanımıyorsun. Hani bir kere böyle bir şey var. Hırsızlık yapanın, uyuşturucu ticareti yapanın da rehabilite olup olmadığı ile ilgili bir sistemin yok. Cezaevlerinin bir ıslah mekanizması olmadığını hepimiz biliyoruz. Islah fonksiyonunun kalmadığını hepimiz biliyoruz. Çünkü cezaevinde bizim de müvekkillerimiz var. Özellikle uyuşturucudan e, orada mahpus olanlar diyorlar ki ben çıktıktan sonra uyuşturucuya yeniden erişme sürem on beş dakika. on beş dakika içerisinde istediğim şekilde uyuşturucuya erişirim. Uyuşturucuyu da satmaya başlarım. Neden? Çünkü ıslah olmamış bir, ikincisi çıktı, hükümlü ve işsiz.
Şimdi eski hükümlü ve işsiz. Ne yapacak bu insanlar? On binlerce insan ne yapacak? Şimdi bu muhtemelen elli küsür bin sayısı ilk gün tahliye olacakların sayısıydı.
Tabii.
Aylar içerisinde <clears throat> bu insanların büyük çoğunluğu tahliye olacak. Ben iki bin yirmi dördün istatistiğini açtım. yüzde yetmiş sekiz gibi bir oran buldum.
Hocam hesap ettiğimde şöyle bir şey çıktı.
Başka bir istatistik bulun.
Yani dört yüz otuz üç bin tutuklu var. yüzde yetmiş sekiz ile beraber iki yüz kırk bin bandında insan serbest kalacak. Cezaevi kapasitemiz üç yüz on bin. Cezaevi kapasitemizi yarı yarıya boşaltmış ve içerideki tutuklu sayısını yüz doksan bine indirmiş olacağız.
Şimdi, şimdi şöyle olacak.
İzleyicilerin sorusuna göre de birçok farklı görüşte olup da içeri girenler de yargılanamayacak, faydalanamayacak.
Evet. Evet, aynı. Ha. Şimdi şöyle, bu biraz zamana yayılacak. Şimdi ben bu hesapta mükerrirler dahil değil. Yani suç işlemiş, tekrar suç işlemiş.
Tekrar, tekrar isteyenler.
Tekrar suç işlediyse ikinci kez mükerrirse bundan faydalandırılmıyor vesaire. Cezaevleri zaten ikinci mükerrirlerle dolu. Ciddi bir oranda ikinci mükerrir.
Evet.
Dolayısıyla dört yüz otuz üç binde bu oran kadar tahliye olmayacaktır. Ama netice itibariyle bu hükümlüler arasında mükerrir olmayanların yüzde yetmiş sekizi bu düzenlemeden faydalanacak. Şimdi bu kadar insan faydalanırken sizin dışarıda tuttuklarınızın neden dışarıda tutulduğunu bizim sorma hakkımız olmalı yani siyasete.
Hmm.
Nasıl bir analiz yaptığınızda hangisi tahliye olursa toplum açısından bu en kolay hazmedilebilir olur. Toplum açısından kabul edilebilir olur. Biz suç oranlarını nasıl düşürebiliriz? Biz bunların ne kadarını ıslah edebildik, ne kadarını edemedik? Bunlarla ilgili hiçbir analiz olmaz, olmaksızın. Hiçbir sosyolojik değerlendirme olmaksızın yapılıyor bu işlemler. Bakın şu an ekrandaki de zaten denetimli serbestlik altındaki vatandaşlarımızın sayısı. Ben başka bir sayı üzerinden konuşmak istiyorum. Yani müsaade ederseniz
Buyurun.
Estağfurullah.
on üçüncü tablo, on üç, başında on üç yazan Cumhuriyet Başsavcılıklarında soruşturma dosya sayıları. Ee, o grafiği özellikle getirebilirlerse, o sayıları getirebilirlerse ben onun üzerinden bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi ben istatistikleri çalışan bir hukukçuyum. Yani her yıl Adalet Bakanlığı kendisi yayınlıyor bu istatistikleri ve iki bin yirmi iki yılından sonra özellikle istatistik formatlarını değiştirdi. Çünkü biz bu istatistikleri kullanarak bir takım değerlendirmeler yaptık. Nitelikli değerlendirme yapamıyoruz. Suçla mücadele edebilmek için bu verilere ihtiyaç vardır. Bu veriler üzerinden değerlendirme yapılmalı.